Evet arkadaşlar, bir önceki derste konuştuğumuz gibi artık backdoor yaratmayı, e, nasıl gelen bağlantıları dinleyeceğimizi ve e, insanlar tıkladığında işte nasıl bizde bir Meterpreter session açılacağını ve insanları hackleyebileceğimizi vesaire her şeyi öğrendik. Ama ne konuşmuştuk? Yani bunu e, insanları kandırabilmek için daha güzel yöntemlerimiz olması lazım. Ve aslında önümüzdeki bölümde de e, insanlara karşı nasıl bir strateji oluşturabiliriz, e, nasıl onları kandırabiliriz, bunu konuşacağız. Fakat size e, çok aslında mantıklı, bir o kadar profesyonel ve aynı zamanda da bir o kadar güçlü bir yöntem göstermek istiyorum. E, bu saldırıyı yapabilmek için man in the middle olmamız lazım. Yani ortadaki adam olmamız gerekiyor. Eğer ortadaki adam bölümlerini izlemediyseniz e, izlemenizi tavsiye ederim. E, sonuç olarak aynı ağda bulunmamız gerekiyor. Eğer aynı ağdaysanız e, ve man in the middle'ı kullanarak insanlara hiç çaktırmadan, hiç anlamadan e, dosyalarını ele geçirebilirsiniz. Onlara trojan yükleyebilirsiniz. E, bunun da yapmanın bir yolu B D F Proxy. Bugün de onu öğreneceğiz. Ne yapacağız B D F Proxy'de? İnsanlar bir dosya indirirken, bir download yaparken e, bizim trojanımızı o download'un içine katacağız. Yani insanlar gerçekten herhangi bir şey indiriyor diyelim. E, biz IrfanView üstünden anlatacağım dersi. İşte IrfanView indirmek istiyor adam. Kendi fotoğraflarını editleyecek vesaire. E, biz trojanımızı o, onun içine embed edeceğiz. E, adam IrfanView'u yükleyecek ama aynı zamanda bizim trojanımızı yükleyecek ve bunun farkında bile olmayacak. E, o yüzden çok güçlü bir saldırı çeşidi. E, onu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Öncelikle LeafPad diyorum. B D F Proxy'nin configuration dosyasını değiştireceğim arkadaşlar. E, LeafPad dedikten sonra B D F Proxy'ye gideceğim. O da E T C'nin içinde. E T C B D F Proxy B D F Proxy nokta C F G yani configure dosyasına tıklıyorum ve bana böyle bir dosya açıyor. Bu dosyanın içinde B D F Proxy'yi çalıştırmamız için gerekli ayarlar mevcut. Şimdi biraz onların üstünden geçelim. Ne ayarları olduğunu size göstereceğim. E, açtıktan sonra böyle biraz alta gelin arkadaşlar. E, önemli yerlere doğru ilerleyelim. Gördüğünüz gibi burada Linux Intel'le başlayan bir satır var.
Bu satırlar aslında e, bildiğimiz işletim sistemleri. Ve işletim sistemleri için ayrı ayrı ayarlar var. Eğer Linux'e saldıracaksak bunu, işte Windows'a saldıracaksak bunu, e, hatta Mac'e saldıracaksak alttakini vesaire kullanabiliyoruz. Eğer e, siz kullanıcınızın operating system'ını, yani işletim sistemini biliyorsanız direkt onu değiştirebilirsiniz. Ki zaten biliyor olmanız lazım. Neden? E, man in the middle'sanız bir Nmap, Zenmap bir şey, NetDiscover kullanmış ve kullanıcınızın, hedefinizin e, işletim sistemini öğrenmiş olmanız gerekiyor. Bütün bunlar çok önemli bilgiler. E, bu tarz yerlerde işinize yarayacak bilgiler. O yüzden ben biliyorum ki kullanıcım Windows kullanıyor. E, burada Windows'un ayarlarını değiştireceğim ben o yüzden. Ne değiştireceğim? Sadece host'u değiştirmem yeterli. Host yerine kendi I P adresimi yazacağım aslında. E, başka da hiçbir şeye dokunmayacağım. Eğer isterseniz buradaki tüm işletim sistemleri için gelip tek tek host'u değiştirebilirsiniz. Ben sadece Windows'lar için gerekli değişiklikleri yaptım. Fakat dediğim gibi diğerlerini değiştirmek de bir zarar vermeyecektir. E, istiyorsanız gelin Linux'u değiştirin, öbürlerini değiştirin, her şeyi değiştirin. Bundan sonra e, hostları değiştirdikten sonra bir ufak daha ayar yapmanız gerekebilir. E, yukarıda daha dosyanın en başında, şöyle göstereyim, en başında burada proxy mode diye bir şey mevcut. Bu şu an bende transparent diye gözüküyor. Tam olarak böyle yazmanız lazım. Transparent. Eğer sizde transparent gözükmüyorsa, başka bir şey gözüküyorsa e, o şekilde yapabilirsiniz. Proxy port seksen seksen. Bu seksen seksen üzerinden çalışacak. Tamam, sıkıntı yok. E, bu şekilde transparent'ı değiştirdikten sonra e, ayarlarınızı tamamlayabilirsiniz. Yani sadece host'u değiştiriyoruz. Oraya kendi I P'mizi yazıyoruz. Proxy modda da transparent yerine başka bir şey varsa onu değiştiriyoruz. Ve B D F Proxy Configuration dosyamız artık bizim için bitmiş, hazır hale gelmiş oluyor. Bundan sonra e, bu seksen seksen ile ilgili bir küçük ayar yapmamız gerekecek. E, bizim burada alacağımız bağlantılar, gelecek bağlantılar, e, save edip çıkın bu arada arkadaşlar. sekseninci port üzerinden gelecek. O yüzden ben sekseninci portu seksen seksene yönlendirmek isteyeceğim. E, bunu da yapma yöntemi bu. Şu kodu yazmamız gerekiyor. I P tables. Burada direkt I P'leri değiştireceğiz arkadaşlar. Basit bir kodu var. E, diyorum ki seksenden gelen bağlantıları seksen seksene e, yönlendir. Böylece e, bizim modemimiz seksenden gelen bağlantıları seksen seksene yönlendirecek. Burada tam olarak gördüğünüz gibi birebir aynısını yazarsanız işte destination portumuz seksen, e, redirect to port seksen seksen şeklinde e, B D F proxy ile alakalı bütün ayarlarımızı yapmış olursunuz. Enter'a basıyoruz ve bitiriyoruz. Bundan sonra direkt B D F proxy yazarak e, aslında aracımızı çalıştırmaya başlayabiliriz. B D F proxy, B D F proxy yazıyorum. Enter'a basıyorum. Şu anda aslında saldırımı başlatmış oldum. Şimdi e, gerçekten hedefime yönelik bir işlem yaptıktan sonra B D F proxy'm e, bu download işleminde enjekte işlemlerini vesaire hepsini gerçekleştirecek.